Kurt çıktı hocam bundan. Hı? Kurt çıktı beyninden.
Oo.
Dur ben çekeyim bari.
Hocam miyazis etken değil mi bu?
Evet.
Beyinden çıkar mı bu şekilde?
Çıkar.
Çıkar.
Sıkıntı bundanmış bence. Hatta bunu kesmişiz biz ya.
Hı?
Kestik biz bunu.
Yok, kesilmemiş.
Yok yok.
Bu ne kurdu hocam?
Ya koyunlarda oluyor bu, tamam mı? Evet. Evet. Şimdi yalnız böyle nadir de olsa beyne invaze olurlar.
Beyne
Bunlar siz vurduğunuzda böyle burnunu kestiğinizde vuruyorsunuz ya. Burun boşluklarında düşsün diye.
Hı hı.
Kesin yani mutlaka yapıyorsunuz yani kurbanda falan hayvan kestiğinizde.
Yapmıyorum. İlk defa görüyorum ben bunu.
Siz buralı değil misiniz?